Harry Potter, J.K. Rowling'in büyücülük dünyasının en ikonik karakteri ve serinin baş kahramanıdır. Yetim bir çocuk olarak başlayan hikayesi, büyük bir büyücüye dönüşmesini ve Voldemort'a karşı verdiği mücadeleyi anlatır. Harry, anne ve babası Lily ve James Potter'ın Lord Voldemort tarafından öldürülmesinin ardından Muggle olan Dursley ailesi tarafından büyütülür. Dursley ailesi Harry'e oldukça kötü davranır ve ona büyücülük dünyasından tamamen habersiz bir hayat sunar. Ancak Harry 11. yaş gününde Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'ndan bir davet alır ve hayatı değişir. Harry Hogwarts'ta büyücülük yeteneklerini keşfederken Ron Weasley ve Hermione Granger ile güçlü bir dostluk kurar. Bu dönemde Voldemort'un geri dönüş planlarıyla karşılaşır ve her yıl onun komplolarını engellemeye çalışır. Harry aynı zamanda kendisini özel yapan bir şey olduğunu öğrenir. Voldemort'un Harry'e yaptığı saldırı sırasında bir parça ruhu Harry'e geçmiş ve onu hem kurtarıcı hem de hedef haline getirmiştir. İlk yıl felsefe taşını Voldemort'tan korur. İkinci yıl Sırlar Odası'nı açar ve Basilisk'i öldürür. Üçüncü yıl vaftiz babası Sirius Black ile tanışır ve ailesinin geçmişine dair gerçekleri öğrenir. Dördüncü yıl Üçbüyücü Turnuvası sırasında Voldemort'un geri dönüşüne tanıklık eder. Beşinci yıl Zümrüdüanka Yoldaşlığı'na katılarak Voldemort'un yükselişine karşı direnişe dahil olur. Harry'nin büyüdükçe öğrendiği en büyük sır, Voldemort'un ölümsüzlüğünün Horcrux adı verilen objelerde saklı olduğudur. Harry, Ron ve Hermione ile birlikte bu objeleri yok ederek Voldemort'u zayıflatmaya çalışır. Hogwarts'taki büyük savaş sırasında Harry kendini feda ederek Voldemort'un ruhunun içindeki parçayı yok eder ancak sonunda hayatta kalır. Harry, Voldemort'u nihai bir düelloda yenerek Karanlık Lord'un devrini sona erdirir. Hogwarts yeniden inşa edilir ve büyücülük dünyasına barış gelir. Harry, Ginny Weasley ile evlenir ve 3 çocuk sahibi olur. Ayrıca büyücülük dünyasında Auror olarak çalışmaya devam eder. Böylece karanlık büyülere karşı savaşmayı sürdürür. Harry hem bir kahraman hem de ailesinin mirasını yaşatan bir figür olarak hatırlanır. Yeni içerikler için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.